Abi, Ömer Korkmaz geldi.
Ne istiyormuş?
İskender'e soracak hali yok herhalde.
Benim de onu görecek halim yok.
Alt salonu al. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur.
Fazla vaktimiz yok. O yüzden direkt lafa gireceğim. Devletin yardımımıza ihtiyacı var.
Anlamadım.
Gürkan Bey'e yapılan suikasti duymuşsundur.
Duydum.
Asıl hedef Gürkan Bey değildi. Devlet için önemli, en stratejik bilim adamlarından biri kaçırıldı.
Bak delikanlı. Sen bana dedin ki ben kimsenin adamı değilim. Ama devlet düşmanı da değilim. Eyvallah. Biz de değiliz. Ama bu lakırdılar midemi bulandırıyor, haberin olsun.
Gürkan Bey'in adamları bana geldi. Böyle bir durum olması halinde bizden yardım alabileceklerini söylemiş. Durumu anlattılar. Yardım edip edemeyeceğimizi sordular. Ben de kendi adıma Gürkan Bey'i yalancı çıkarmadım. Ama senin adına konuşamam.
Devletin bilmediğini ben nereden bileceğim? Ne yardım istiyorlar?
Suikasti yapan, bilim adamını kaçıran Halife örgütünün adamları. Gizli projeler için adamı sorgulayacaklar. Ve arayacak vakit yok.
Devlet de sen de biliyorsunuz ki onların namluları bize döndüğünden beri ben ticareti de irtibatı da kestim.
Belki tanıdığım vardır.
Devletin akıbeti senle bana kaldıysa bu iş çoktan bitmiş demektir. Devlet bunlarla mücadele edemedi de senle ben mi edeceğiz?
Devlet bizim devletimiz değil mi?
Topyekün bir savaş içinde. 3-4 cephede birden savaşıyor devlet. Şimdi sen, ben, bu bizim meselemiz değil dersek nasıl kazanılacak bu savaş?
Devletin ordusu var. Güvenlik güçleri var. Senle benim neyimiz var?
İlla maaş mı almak gerek? Görev mi almak gerek? İstanbul'daki kabadayılar Kurtuluş Savaşı'nda Anadolu'ya nasıl yardım ettiler? İşte biz de aynen öyle elimizden geldiğince yardım edebiliriz.
Sonra da devlet çetelere yol veriyor diye üzerimize gelsinler.
Biz menfaat peşinde miyiz? Devletin içindeki eski kliklerin nemalandırdığı çetelerle karıştıracaklarsa bizi, canları sağ olsun. Devleti ortada bırakacak değiliz. Devletin benden bir vazife istemiş. Ben kendi adıma hayır diyemem.
Delikanlı, vatan diyorsun, millet diyorsun. Beni en zayıf yerimden vurup nereye gidiyorsun? Bir bakalım ne yapabiliriz.
Oo Tatar. Piyasaya geri dönmüş.
Biraz sert döndün Salman. Dikkat et savrulmayasın.
Sen gel. Senin rüzgarın bizi ihya eder.
Nusret geri gelmiş dediler. Sana uğradı mı?
Ben artık Halife örgütüyle iş yapmıyorum Tatar.
Sebep?
O kadar çok patlattılar ki kanıma dokunuyor.
Fuat, bak sen bu Salman için kansız demiştin. Adamda bayağı yiğit kanı varmış.
O zaman biraz akıtalım o kanı. Tahlil yapalım. Bakalım kim haklı.
Tatar, sen beni bu yeni yetmeyle mi korkutacaksın?
Nusret seni bayağı korkutmuş Salman. Ama ben de ondan aşağı kalmam bilirsin.
Sen de beni bilirsin. Kolay kolay konuşmam ben. Evelallah acıya dayanıklıyımdır.
Bilirim. Neye dayanamayacağını da iyi bilirim.
Tatar be, ben her şeye dayanırım da. Bu paraları görünce dayanamıyorum işte.
Bize Nusret'in yerini ver. Bir o kadar da ben vereceğim.
Ben bir yer biliyorum ama oradalar mı değiller mi bilemem.
Sen söyle. Her halükarda bu paralar senin. Eğer doğruysa bir bu kadar daha.
Samandıra'da. Çimento fabrikasının arkasında bir depoları var. Büyük ihtimal orada bulursunuz onu.
Remzi, yanında durun. Biz bir bakıp gelelim.
Tatar ayıp oluyor ama.
Sen beni ne zannettin Salman? Buradan çıkınca hemen Nusret'i arayacaksın. Tavşana kaç, tazıya tut. Aradan sıyrılacaksın. Tatar da bunu yiyecek. Gözünü üstünden ayırma. Telefonlarını filan da al.
Tatar Nusret'i bulursan gözünü seveyim elinden kaçırma. Yoksa sülalemi yakar benim.